Ya abi telefon hikayesini anlatamıyorum da telefon sığlara mı konuşuyorsun? Aa.
<laughs> Bu Mustafa abi herhalde aradı bu Ahmet Aga. Ne diyecekse bu bilmiyorum tam orasını. Bu da o karşıda köpeği de var herhalde kapıda. Telefon herhalde hiç çekmiyor. Bu çıktı çama doğru, açtı camı. Tabii köpek de van fun van fun kafkuruyor. Tabii Mustafa Aga buna bir şey anladı. Bu tabii duymuyor. En, en son tabii Mustafa Aga kızdı. Ya Ahmet, ben köpekle mi konuşuyorum Ahmet? <laughs> Yani köpeğin sesi daha çok çıkıyor telefondan.
He, hangi uğurda konuşuyor?
Yusuf Aga yeni açtı.
Ya abi pet Sadık abi petrol, petrol satın aldı ama Sadık abi.
Evet, bugün dedi bana.
He, yerini satın aldı.
Hangisini?
Yerini sat.
Ha.
Bir ay iki ay önce sordum ona. Vay kiradayım burada dedi.
Almış oraya sekiz sekiz trilyona mı ne almış oraya?
Bugün dedi bana aldım burayı dedim. Bu Yusuf Aga yeni açtı atölyeyi, gittim oraya.
Ama
Orada böyle bir iki kütüğüm vardı. Pişti duvarları. İşimiz bitti. Orada ayaküstü muhabbet ediyoruz. Dedim ona ki Yusuf Aga güzel oldu dedim bana. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Bir şey istemiyorsun daha dedi. Dedim yok, ne isteyeceğim? Hocanın sağa geldi buraya dedi. Tabi burada konuşuyoruz tabi. Dedi ki Yusuf Aga hayırlı olsun, uğurlu olsun, güzel oldu ama bu böyle olmaz. Nasıl oldu dedim ha. Akşamdan yapacaksın dedi, çaycağız, çörecik, börecik, çekeceğiz, pastacık. Ben de ses çözüm çok güzeldi. Bir Kur'ancık da okurup burada da. Bir kutları var. Ne? İshak dedim çık tumun üstüne, kâ uzak kurda bakayım dedi. Sesin nasıl dua göre çağırırım seni. <laughs> Sesin güzeldi değilsin ya.
Ama abi çiçecik bölecik şu var ya tam onun kelimeleri yani. Çiçecik bölecik o der onu yani yapar.
Geçenlerde korona olmuş, ben yeni duydum.
Ne diyorsun?
Biri demiş ona ki işte geçmiş olsun demiş. Yani nasıl kaldım bu virüse? Ben nereden bileceğim dedi ya. Bu görünmeye götürdü de buruşturasın ağzını. Hep diyesin o. <laughs> Ya soruya değmiş o. Nasıl kapıldın virüse? Ne bileyim dedi bu görünmeyi ya. Dedi buruştu ağzını da hep diyesin o.
Ama onların hepsi aynı ya. Temeli de aynı, kendi de aynı, Mustafa da aynı.
Ee.
O rahmetli Mehmet de aynı. Hepsi aynı. Aynı espritüel özellikle var onlarda ya.
Abi aynı abi.
Murat'ta bile var. Onun uşağı var ya Murat.
Var var abi. Beşinci cevap o bizim.
Oo, Murat'ı bir dinle var ya.
Murat dedesinden ben anlat.
Erdoğan biraz şey Cemil Civel'e benziyor konuşuyor.
Ya o da biraz öyle.
Bundan bir iki ay önce kereste biçmeye gittik oraya. Yusuf Agalan biçiyoruz orada. O arada Tahsin geldi. Tahsin abi namaz kılacak. Gitti içeride abdest aldı. Geldi kılacak. Aldı. Tahtada seccadesi var Yusuf Aga'nın.
He.
Aldı aman o dışarı gider de güneş de vuruyor. Başladı kılma. Biz biçiyoruz tabii kereste. O da Yusuf Aga baktı. Baktı kıblet tam tersine. <laughs> Uşağına da tarif etti ki onu doğru. O tabii tam ayakta ya, tahta ya o.
Çevirdi.
Tuttu tahtanın ucunu, tahta böyle kılıyor ya. Ha böyle.
Bilye var altında sen.
Kılarken ucundan tuttu çevirdim tam kıbleye devam etti. Biz güle güle güle.
Çok ya ibadet ibadeti bozmayın ya.
La iyi Yusuf Aga demedi ki, illa bir şey derdi o. İyi demedi ki ya bunun kıblesi ya bu tarafa. Dokunma o, bırak bitirsin.
O belki de derdi mi? Ya kamera olsa çekilir mi? Söylüyor.
O onu yapması lazım. Daha senin kıblesi böyledir. Bırak dokunma, bırak bitirsin. Ya var idi ya onların da gelmiyor aklıma. Yeni yenilerden yok, eskilerden var.
Evet, demans başladı sende de yani.
Evet abi maalesef. Akşam Ali araya beni. Neredesin? Orada mıydın? Konuşuyoruz bu akşam için. Öyle de ben aradım bunu. Kalde Musan Ramba'da dolay döndü orada. Ben de akşam yukarı doğru giderdim. Neyse uşakla gitti verdi verdi beni. Aradım bunu ki. Sen miydin arabayı kullanan? Dedi he balli. Dedim niye dolay döndün orada? Kış lastiği yok mu? Dedi yok. Dedim ne bakayım ya vurdun oradan yukarı? Dedi ya öyle de gittim oradan yukarı. Dedim öyle de gidersin ama akşamüstü gidemezsin. Orası oldu cam gibi. Tabii.